Merhaba arkadaşlar.
Ascus. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ali'lerin evindeyim. Ya hiç gelemiyorum arkadaşlar.
Ya anne.
Özür dilerim ama yeni kanal açtım. Adı Roblox Pro soru işareti. Girmenizi isterim. Ara ara bara.
Biri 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 biri.
Ali bugün hangi şarkı? Ay, bugün hangi videoyu çekeceğiz? Melis a a sus artık ya.
Sus! Kafana pompa yersin.
Bugün ne yapalım? Ali bugün ne yapalım?
Melis!
Ali
Sus! Kafana pompa yersin.
Ali bugün ne yapalım?
Ne yapalım?
Buldum. Parkur yapalım.
Yes.
Arkadaşlar bugün bir parkur hazırlayacağız. Parkur yapacağız. Beni görüyor musunuz?
Geçen geçen diyenler bir, geçemeyen zor diyenler de altı yazsın.
Görmüyor musunuz bilmiyorum. Hayır arkadaşlar. Geçen diyenler dört yazsın. Geçemeyen diyenler altı yazsın. Bakın bak.
Tamam.
Geçen diyenler beş yazsın. Geçemeyen diyen, diyen altı yazsın. Söz mü arkadaşlar? Söz diyorsanız yorumlara söz ve
Söz. Söz diyorlarmış.
söz yazın yani.
Söz yazıyorlar.
Bir de yorumlardan çekinmeyin. Benim yorum, yorumuma da çekinmeyin. Bakın iki kanalım var. Birisi birisini bulamazsınız ama siz e, Roblox Pro soru işaretine girin.
Kanki ben parkur hazırladım. Ben yapıyorum.
Ver ver. Evet hadi. Hadi parkur yapıyoruz.
İlk parkur
Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım. Parkur, parkuru yapacağız. Biz bir...
Hayır yapma.
Niye?
Yapma, yapma.
Niye? Niye?
Ben de yapıyorum.
Niye?
Ben ben nereden bileyim? Babam bilir. Annem bilir.
Neyse arkadaşlar.
Annem şeyinden kazandı onu.
Niye durduramıyorsak anlayamadım. Neyse durdurmuyoruz biz.
Dur dur.
Tamam dur.
Evet arkadaşlar parkurumuz hazır zaten.
Hazırlanmış. Ben durdurana kadar bu deliymiş.
Evet arkadaşlar şurada mavi bir şey görüyorsunuz.
Onlar yastık.
Onlar yastık evet.
Checkpoint olarak gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ve birinci görevi tamamladık.
Birinci aş birinci aşamayı tamamladık. Sıra ikinci aşamadayız. Ali, hadi biz parkura.
İkinci aşama birazcık zor.
Tamam ben arkadaşlarla konuşuyorum, sen hazırla. Arkadaşlar benim kanalıma daha çok like ve abone olun.
Ne diyorsun lan?
Buna da daha çok like ve abone olun. Bir şey değil ya, sen de önemli. YouTube için çok önemli bir şey dedim onlara. Değil mi arkadaşlar? Sözünüzü tutun.
Parkur olarak yıldız mı yapacaksın?
Yok.
Hazır zaten arkadaşlar.
YouTube kanalı ile ilgili arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi için e, bu tarz videonun gelmesi için like atıp abone olalım.
Hadi bak. Ne yapıyorsun?
Neyse, parkurumuz hazır mı Ali?
Sıradaki parkura. Arkadaşlar bakın şurada da var.
Parkurumuz hazır mı Ali?
Hazır.
Tamam.
Buraya bu yana değişik.
Checkpoint alıyoruz arkadaşlar.
Bir de geç.
Gözümüz gözükmediği için özür dileriz ama yani checkpoint'e gidiyoruz. Bak.
Checkpoint'e gidiyoruz ama başka yere koyabiliriz kamerayı.
Lan tableti tableti niye alıyor? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer gözüküyor değil mi?
Durun, dur. Kamerayı şöyle ayarlayayım da yüzümüz de gözüksün.
Daha, daha güzel gözüksün.
Evet arkadaşlar.
Ha, bu sefer gözüküyor.
Şimdi bu sefer bütün yüzümüz gözüküyor. Sen Ali tamamla.
Bu sefer tek blokla geçilecek.
Tamam.
Maalesef. Maalesef bu sefer zor.
Arkadaşlar. Bakın bu Ali. Bu Ali benim peşimi bırakmaz.
Sadece burada bu sefer tek videoda. Ne yapıyorsun Ömer?
Eskiden biz bir yıl önce, bir yıl mıdır bilmiyorum.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun Ömer?
O zaman biz aynı okuldaydık. Yine aynı okuldayız. Yani siz buna like mı atacaksınız, atmayacak mısınız? Onu düşünün biraz. Ama ama yani bu videoya like atın.
Evet şimdi.
Kesinlikle. Abone de gelsin.
Hadi at. Basma.
Hazır mı parkur?
Hazır.
Tamam, geliyoruz.
Bu sefer tek blok zor.
Tek blok. Çok zor.
Beni beklesen.
Bakın arkadaşlar, yanan bir daha oynamıyor. Aa, ben düştüm. Ben düştüm.
Arkadaşlar şimdi imkansıza geçiyoruz.
Arkadaşlar bu sefer Ali size muhabbet edecek. Ben parkur kuracağım çünkü ben yandım.
İmkansız ya.
Ben yandım. Ali ben yandım, sen arkadaşlarla konuşacaksın. Ben yandım.
Bayımda
Ne diyorsun lan?
Ömer Ersoy'un sınıftayız diyorum.
Ben onu dedim ki. Sonra arkadaşlar hep
Ben
hazır parkur hadi.
Tamam. Ya bu kadar da zor olmaz. Bu kadar da zor olmaz ya. Arkadaş.
Şöyle yapacağım bak. Böyle. Bak. Melis çıldırma. Evet yap. Bu da checkpoint. Burada, buradan da checkpoint alacağız.
Geçtim.
Buradan da checkpoint alacağız. Arkadaşlar ben başlıyorum.
Arkadaşlar geçtim.
Checkpoint'im hazır. Şuradan şöyle. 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 Arkadaşlar Ömer Ersoy'ken bunu yaptım.
Biz de yapıyoruz. Biz ben yokken bunu yapmışsın. Ali.
Aynen.
Oyna ben arkadaşlar son, son iki hakkım kaldı benim. Bakın iki.
<laughs>
Ali ya bir ses yapmayın ya.
Benim üç tane var.
Arkadaşlar benim iki hakkım var. Bunun üç hakkı var bu delinin. Niye? Çünkü ben öldüm. İki hakkım var benim. Ali parkur hazır mı?
Ne?
Hazırla parkuru.
Bu sefer iki blok olacak.
İki blok.
İstiyorum.
Arkadaşlar yani
Bu sefer imkansız.
arkadaşlar bu yoruma çok yorum atın. Bakın ka- kanalı olan bile yorum atsın.
Kanalı olan da yorum atsın aynen.
Kanalı olan yorum atsın ki biz de sizin yorumunuza kalp atalım. Değil mi Ali?
Evet.
Bitti mi?
Ben bir ben farkındasın.
Tamam ben de yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir çekin.
İlk önce ne yapıyorum Ömer Halis.
Geçtim.
İki blok dedim ama üç değil. Geçtim.
Arkadaşlar Ali'den gizli bunu yırtacağım.
Girdim yırtacak mısın?
Ya Ali duymadın mı ya? Ama benim az önce söylediğimi duymadın.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Bunu dokunmak için.
Dedim ki ikimizin kanalına da çok ama çok like gelsin dedim.
Ben de dedim ki Ömer Halis.
Değil mi Ali? Değil mi arkadaşlar?
Ben de dedim ki arkadaşlara Ömer Halis hep Ömer Halis'e hep bayrak yapıyoruz dedim.
Evet o doğru. O işte doğru. Arkadaşlar o işte doğru.
O işte doğru.
O bizim atamızın tek bayrağı.
Sadece Atatürk'ü çizdik. Lan. Lan lan.
Böyle seni boğacağım. Hadi arkadaşlar.
Tamam tamam ya.
Bizim e, bitti. Videomuz bitti. Bunu YouTube'a atacağız. Hepinize görüşürüz.